Evet, merhaba arkadaşlar. Xiaomi Pro 2'yi sattıktan sonra kendime daha uygun olan bir hem ağırlığıma hem istediğim menzile hem de sürate sahip daha uygun olan bir scooter arayışına girdim. Ve en sonunda Citymate ile yaptığım iletişim sonucunda Citymate'in Tiger versiyonunu almaya karar verdim. Yurt içi kargo ile bugün kargomuz geldi. Açılışını hep beraber yapacağız. Evet, burada şarj kablosu ve askı aparatı, aynı zamanda şişirmek için bir adaptör var ve yine anahtarlar var. Buraya koyuyorum şunu, sakatlık olmasın diye hemen şuraya geçirelim. Evet. Yine diğer köpükleri de çıkartalım. Evet, iyi korunmuş bir kutu. Bu anlamda herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi 24 kiloluk bir cihazı çıkaracağız. Hoppa. Evet. Evet, Citymate Tiger şeye göre daha büyük. Xiaomi Pro'ya göre bayağı büyük. Ciddi bir fark var. Evet, kurulumu tamamladık. Montajı tamamladık. Artık Tiger kullanmaya hazır ama İzmir'de 2-3 gün boyunca yağmur olacağı için muhtemelen kullanamayacağız. Ama kısa bilgiler vereyim. 10 inçlik lastiklerimiz var. Oldukça büyük ve kalın. Motosiklet gibi. Ben bu kadar büyük olacağını tahmin etmemiştim açıkçası. Arabanın arkasına nasıl sokacağım onu göreceğiz. Kilo olarak da 24 kilo. Gerçekten de bir motosiklet gibi. Xiaomi ile kıyaslayamazsınız. O çok rahat bir şekilde arabanın arkasına sığıyordu. Şimdi burada sola döndüğümüz zaman sinyal verme özelliği var. Gördüğünüz gibi. Ya da sağa döndüğümüz zaman sağ tarafa sinyal verme özelliği var. Alt taraftaki ışıklar yanıp sönüyor. Aynı zamanda şey yaparsak da İstersek geceleyin yine InMotion uygulaması üzerinden şey yapabiliyoruz. Atmosfer ışığı denilen mavi ışıkları da açabiliyoruz. Çok havalı gözüküyor. İsterseniz kapatabiliyorsunuz. Şimdi yine klasik bir zilimiz var. Zilin dışında da yine hem buradan kontrol edebildiğimiz panelden hem de uygulamadan kontrol edebildiğimiz hızlar var. İşte Sport Mod, standart sürüş modu ve Eco Mod ve aynı zamanda da yayaların içerisinde gidebileceğimiz 5 kilometrelik hıza sahip bir yaya modu diyelim ona. Yaya modumuz var. Aynı zamanda sağa ve sola dönüşlerde sinyal oklarımız da arabalarda olduğu gibi gözüküyor. Bu da hoş bir şey olmuş. Zamanda ön taraftaki ışıkları da gösterelim. Yine evet, güçlü iki tane ışığımız var.